Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz?
Bunlar niye şimdi oldu?
İyisiniz inşallah. Bizi soracak olsanız çok iyiyim.
Geçen sene coşuyordu burası mesela.
Çiçek sırasındayım çünkü şöyle. Şöyle.
Aynen diyorum ya şey, laylonlar bile balkona çıkıyor.
Yenge.
Aynen diyorum ki balkona ekeceğim.
Efendim.
Ben
Ama neden böyle bir şey görüyor?
çilek alacağım diyor.
Yengeye bay bay et. Yengeye bay bay et. Heh, çiçek serasındayız de. Çiçek serasındayız de söyle.
Çiçek.
Serasındayız.
Çiçek değil.
Hayır, burası çiçek serası. Bak bunlar görüyor musun? Bunlar ne? Limon.
Biraz.
Bu da ne bu?
Buraya gelir misin? Biberler, domatesler. Bak Deniz gel domatesler.
Domatesler mi?
Aa, gördün mü?
Hani nerede?
Bak burada. Küçük küçük. Biberler, domatesler.
Bir daha mı geleceksin?
Şöyle.
O zaman topladım topladım aldım götürdüydüm.
Karanfiller çok güzel.
Ektim, bir daha uğraşma dedim. Şimdi sana bir daha gelecek.
Söyle biliyor musun?
Adı ne? Bu farklı.
Aslında
Sarkıç petunya mı diyor sarkıç?
Şöyle.
Yaprakları farklı bunun da çiçekleri. Öbüründen. Bunlar daha iri iri çiçekler, daha minik minik.
Sardunyalar çok güzel, rengarenk maşallah.
Ben Antalya'da çiçekçide çalıştım bir yıl.
Bunların ismini çok bilmiyorum.
Viyol diyorlardı böyle şey.
Şunlar arkadaşlar çocukluğumuzdaki bahçe kenarlarında olan çiçekler biliyorsunuz şöyle.
Köpüklerin içine şeyler, şöyle saksıların içine, şundan daha küçük biraz.
Deniz kokla gel, çok güzel kokuyor. Kokla, çekeyim seni hem de.
Ben anlamıyorum. Şey dolduruyorduk, diziyorduk.
Kokla kokla. Çok güzel kokuyor, kokla. Eğil eğil biraz.
Ondan sonra suluyorduk, üstüne bir de ekiyorduk. Bir yıl, bir sene falan çalıştım sezonda.
Duruyor. Buradan geçeyim mi şuradan?
Acayip güzel bir iş bu iş.
Bak bunu böyle yap gel.
Bak bitmiş.
Vallahi onu ekiyorduk. Saksıyla saksısını kartona ekiveriyor, geliyor, veriyor.
Bu reyhan. Bak çok güzel kokuyor.
Artık 100 lira almış 25 kuruşa.
Ah.
Abi bize kızım ki.
Kızmaz, hayır abi ne kızsın?
Süper para kazanıyor. Bir de ayrıca şey bahçe var, peyzaja gidiyordu.
Bunlar da papatyalar. Farklı farklı papatyalar. Bak çilekler Deniz.
Artı bir de 20 lira katıyorsun.
Çilekler mi?
Hı-hı.
Onlar kendileri yapıyordu.
Bu çilek mi bunlar?
Viyol olarak alıyordu. Öyle bir şansın varsa.
Fidesini alıyorlar. Bizim burada büyümüyor.
Anne.
Seranın içinde büyümez mi?
Oralarda adam dik adam büyüyor.
Orada şey laylon da değil. Fileden, camdan şeyler, seralar. Minicik minicik geliyordu. Torbasını epeyle karıyordu.
Cam bunlar sıcak.
Saksılarına bir ekiyordu.
Sera arkadaşlar, böyle sera yapmışlar. Daha çok havalar ısınmadığı için. Bunlar da gül Deniz.
Sardunyaları falan daha büyük.
Böyle fidelemişler. Bunlar asma. Şöyle. Bak görüyor musun?
Beyaz.
Tabii.
Bunlar da gül.
Şuraya da gidelim.
Hayır, o tarafa, öbür taraftan geçeceğiz.
Şimdi sen buna kaç tane aracıdan sonra alıyorsun? Onu demek istedim. Sen bir kişiden direkt almıyorsun.
Direkt yetiştiriciden almıyor.
Direkt yetiştiriciden de alsan o da kar koyuyor. Ama eğer öyle bir şey kurtarıyorsan süper para kazanırsın.
Sevla bunların isimleri ne?
Yetişse.
İşte. Efendim.
Bunlar isimleri ne?
Bunlar petunya. Sarkık.
Petunya.
Adamlar gülü bir senede satış haline getiriyorlar.
Ama çok güzel ya. Renklere bakar mısın?
Bizim burada 4 senede anca geliyor satacaklar.
Bunlar mevsimlik değil mi? Yazdan sonra ölüyorlar.
Mevsim, mevsim.
Şunlar çok güzel. Şu sarılar var ya. Eski çocukluğumuz orada böyle bahçe kenarlarında.
Ya onlar eskiler işte tohumunu atınca çıkıyordu. Bunlar çıkmıyor.
Şey aslında o tohumların olsa.
Sen her zaman hazır satıyorsun her şeyi. Bak senin o düzen tutsa var ya. İsmi neydi?
Tohum.
Tolga'cığım öyle bir düzenin tutsa.
İşte üretim bilmiyorum.
Ya ben de.
Bazı şeylerde bu sene düşünüyorum üretimi de çiçeği düşünmüyorum.
Bak çilek Deniz bunlar da.
Bunlar çilek değil.
O
Şeyin fide.
Bunlar çilek.
viyolleri alınan yerini bul micikken.
Ya biliyorum, hepsini biliyorum.
Tam
Malı
Bak.
tuhafını kar şurada.
Bunlar çilek.
fidelerin hepsi yanıyor.
Akşam yanına kaç kişisiniz burada?
Hayır çilek değil onlar.
2-3 kişi.
Ne?
Çiçek.
5-6 tane falan Biz sade paket
5-6 kişi misiniz? 5-6 tane. Tam doldur.
Petunya.
Şuralara diz ayrı ayrı.
Baksana.
Ek.
Onlar her sene bayan olurdu.
Bak.
Kendiliğinden bir ondan sonra bir daha bir şey yapmıyor.
Görüyor musun? Şimdi.
Bak bunlar da bahçe, balkon menekşesi Deniz.
Çilek.
Deniz.
Şimdi.
Balkon menekşesi bak.
Ben geldim bir ara sordum da lazım değil dedi bana. Biz yetiyoruz dedi. Bayan ne için?
Senin ne yapacağımı biliyorum.
Dışarı sakın çıkma. Köpek falan ısırır seni bak.
Zaten anne.
Çiçeklerle iş yok.
Çiçekleri değil mi ya?
Küpe çiçeğin fidesi yok mu?
Çiçekler mesela şunları biz oradayken şunları göremezsin. Bunların hepsi
Bak karanfilleri görüyor musun Deniz? Bunlar çok güzel. Çok güzel.
Ne verecek? Nasıl verecek?
Çiçekçiye çalışmaya ben talibim.
Al eleman arıyormuş bak adam. Gel. Benim şu var.
Gerçek mi? Sevilay sen olursan beraber geliriz.
Onu da gerek. Karpuz patates falan.
Sevilay. Duyuyor musun beni?
Ya benim bu var da ondan biz ikimiz bu işe çiçek manyağı olduk.
Bir çiçek manyağıyız. Bak yağmur demek çamur buraya geldik.
Ama bu yemek çay için istiyormuş. Hani çiçeklerle de ilgilenecek de genelde yemek çay. Ama 5-6 kişinin yemek çayına. Valla tam benlik işmiş de.
He.
Deniz'i kreşe mi yazdırayım?
Vallahi.
Ben bir ara pazarın o taraftaki evleri aradım.
Anne!
Hani orada peyzajcılar var ya. Oraları aradım. Bana dedim
Anne!
Ay çok güzeller ya.
Bak!
Bak bu da şey. Çilli begonya.
Tolga abi. Tolga abi. Bir abla çamların fiyatlarını soruyor da yan tarafta.
Ben yaptım. Ay yok dedim benim başkasının bir şeyle aramam.
Bak!
Dedim ha böyle bir yerde olur.
Bak yenge! Yenge!
Efendim.
Buraya ne olacak?
Şunları şuraya bir lütfen.
Abinin bizim değil.
O da takip de takibinde. Ama şey sezonluk istiyorsun.
Nasıl yapacağım? Tam kışın çalışılmıyor işte. Sen sezon yani havalar ısınınca.
En azından 6 ay çalışılmaz.
6 ay geçti.
Öyle mi?
Nisan'da başlıyorsun.
Çiçekle alakam yok.
Ama seninki sera olması lazım.
Asım Aralık.
Yani.
Ha düşmesi 12 ay çalışıyor.
Sevilay'la bizi alırsan olur.
Ne iş yapıyoruz diyorum ben de havalar soğuyunca.
La soğunca ne oluyor? İşçilere yemek yapıyor. Başka bir şey yapmıyor.
He.
Dışarıda oluyor.
İşçileri yemiyorsa siz ne iş yapıyorsunuz?
Peyzaj.
Şimdi peyzaj olur mu kafasını da alalım.
Kar olmadığı için de 12 ay çalışıyor.
Ekim yapabiliyorsunuz, sıkıntı olmuyor. Gerçi büyük ağaç ektiğin için sen çimleri sıkıntı olmuyor herhalde.
Özel idare bölge mesela.
Benim de dışarıları çekelim şöyle. Çok rüzgar var arkadaşlar, burası sera ama. Burası Niğde'de böyle patates araştırmanın biraz aşağısında. Şöyle güller. Burası böyle.
Hedef çiçekçilik.
Güller. Sevilay burada var, gel.
Bunlar da sarmaşık.
Şöyle arkadaşlar, burası çiçek serası. Merak edenler için burası Niğde merkez. Şöyle. Fide var. Üzüm fideleri. Her şey var. Çok güzel gerçekten. Buradayım, gel. Deniz. Şöyle burası da fide arkadaşlar. Ay çok sıcak ama burası. Zeytinler, güller. Her şey var. Ay ne kadar sıcak içerisi. Çamlar burada arkadaşlar şöyle. Bütün burası fide dışarısı. Ama içerisi rüzgar var çok şöyle. Burada da çiçekler var farklı farklı. Sarmaşık tarzında böyle güller. Şöyle çok güzel.
Öyle de. Sen nerelisin?
Şu güllerden de aslında şey de.
Öbür tarafa gireyim dedim. Acayip sıcak.
Yengem iş arıyor Songül. Benim çocuktan dolayı biraz benim
İçeride var şurada. Bak bak.
Ya sen de gel.
dönemde bulamadığım iş. Ama ben cumartesi pazar gelebilirim.
Çekeyim mi?
Sen de gel.
Oğlan okulda.
Dolu yağdı, vurdu.
Deniz görüyor musun?
8-5.30 diyor.
2500 lira para verdim, o da gitti.
Yemek çay yapılacakmış 5-6 kişilik.
Tamam.
Ne dedim başkanım? 8.30 veririm dedi. 8-5.30 arası diyor. Ama yazın 5.30'da nasıl gönderecek?
Tamam.
İşler olur. Saat 8'e 9'a kadar hava aydınlık olur. Ha, gidebilir yani o.
O çiçekleri dökeceğim.
Vardiya kalma şey olur mu?
İçeride.
Söyle hangisini alıyorsun?
Müşteriyle ilgilenecek diyor.
Burada.
Yemeğimizi çayımızı yapacak diyor.
Ay sen de olsaydın çok güzel burası.
8.30 lira veririm diyor. Sen de olsaydın diyor. Kendini buldu da ben kaldım.
Anne, anne.
Elmaya gidince kaç lira oluyor? Hesapla işte bak. Yemek çay.
Sigorta yapıyor mu?
Sigorta yok. Elmada sigorta mı yapacak?
Yok.
Bak. Al sana iş.
Vallahi tam benim istediğim şey ya.
Tamam işte.
Çiçekçilik. Arkadaşlar eleman arıyormuş.
Kız ne diyeceksin elemanını sen kendine?
Hayır hayır. Da ben seviyorum çiçekleri. Şey ya Sevila şey çarptım. Şuradan fide alacağım ben de. Yok mu fidesi? Deniz bay bay et hadi kapatıyorum. Yenge bay bay et.
Kız canlı yayın mı?
Evet yok video.
Ha videoysa. Orayı kes.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şöyle çiçek serasından size güzel bir video.